Bozkuyu şimdi şarkı söyleyecek. Evet, Aybars Bozkuyu'yu dinliyoruz. Evet Aybars, dinleyelim. Hadi bakalım. Küçük kurbağayı mı söyleyelim acaba?
Evet.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzer.
Ben daha küçüğüm.
Hadi söyleyelim.
Küçük bak, küçük
Bize bir şeyler anlatır mısın Aybars Bozkuyu? Okulda neler yapıyorsun mesela?
Kutuyorum böyle.
Evet.
Sonra uyuyorum, çalıyorum.
Evet. Peki dün deniz kenarına gitmişsin. Neler yaptın deniz kenarında?
Duba aldım, duba.
Sopa aldın.
Evet, Duba buldum bir tane, duba buldum.
Sopayla. Çok güzel.
Duba buldum.
Şimdi neler yapıyorsun Aybars Bozkuyu? Hamur mu yapıyorsun?
Evet, hamur yapıyorum.
Peki hamurdan bize bir şeyler gösterir misin? Evet. Şimdi Aybars Bozkuyu hamur yapıyor bize. Aybars hamur işinde çok ustadır. Çok güzel Aybars Bozkuyu. Evet. Ne yaptığını söyler misin Aybars?
Sonra söyleyeceğim.
Tamam, sonra söyle o zaman. Aybars Bozkuyu 3 yaşına girmesine çok az kaldı. Çok güzel oyunlar oynuyor. Burada Aybars'ın oyuncakları var. Aybars kule yapmayı çok seviyor. Özellikle uçak yapmayı çok seviyor. Değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Çok güzel uçak yapıyoruz biz. Sonra Aybars Bozkuyu sarı bir tane hamuru var. Bunlar da Aybars'ın hamur kutuları. Şunlar da hamur kutularımız.
Tren yaptım, tren.
Ha, tren yapmış. Bakın Aybars nasıl tren yaptı. Çok güzel. Evet, Aybars'ın trenleri çok güzel olur. Çünkü Aybars tren olan bir yerde yaşıyor. Aybars, tren yolu nerede oğlum?
Çok uzakta, çok uzakta.
Ha, çok uzakta.
Evet.
Peki sen trene bindin mi?
Evet.
Nereye gittin?
Binmedim.
Ama bir defa binmiştin anneyle.
Annene bindim.
Nereye gittiniz?
AVM'ye gittim.
AVM'ye. Ha.
Evet.
Tamam. O zaman bir şeyler söyleyecek misin? Videomuzu kapatalım mı artık?
Evet, yapacağım.
Tamam, hadi. O zaman bay bay de.
Bay bay.